Merhabalar değerli YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişiler için yine bir açılım yapacağız. Bakalım anın enerjisinde aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Hep birlikte bakacağız. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Haydi bakalım bismillah. Şöyle bir başlayalım şeytanları da dağıttıktan sonra. Bakalım bugün onlardan bize hangi enerjiler yansıyacak? Ben de sizin kadar meraklıyım vallahi. Bakalım neler olacak. Aklınızdaki kişilerde böyle bir gecikmişlik duygusu var ama enerjilerinde. Anın enerjisinde böyle çok hani geç kaldım, geciktim gibi böyle bir düşüncesinin geçtiğini okuyorum şu anda. Yani bir takım şeyleri daha evvelinden yapmak istemiş ama ya depresyonda olduğu için ya gücü yetmediği için ya şartlar el vermediği için bir süre bazı şeyleri ertelemek zorunda kalmış olduğundan bahsediyor. Ama tabii ki bu hani zamanında o taşın altına elini uzatmamasından da kaynaklanıyor. Vakti zamanında yapılmayan her iş, yani böyle bir kar tanesini düşünün. Böyle çığ gibi küçücük bir şeydir ilk etapta ama sonradan yuvarlandıkça büyür büyür büyür. Bu defa da daha geç bir vakite geldiği zaman da insanlar o çığın altından kalkamayacak hale gelirler. Etkisi o kadar büyüktür. O yüzden bazı şeyler küçükken yapmak en doğrusu. Daha bir iş hani başındayken yapılması en doğrusu. Çünkü böyle bir kar tanesi gibi büyüdükçe büyüdükçe zaten işler işin içinden çıkılmaz bir hale dönüşmüş. Yani aklınızdaki kişi şöyle söyleyeyim, zaten açar açmaz büyük bir pişmanlık enerjisi içerisinde olduğundan bahsediyor. Geçmişte sizi çok kırıp döküp yaralamış ama şimdiye kadar kırdığı döktüğü ne varsa toparlamak istiyor ama bu toparlama güzel sağlam bir toparlama. Yani bugün enerjisinde çok güzel bir olayları hani kendi kontrolüne alma ama kendi kontrolüne de alırken güzel sağlam adımlarla ilerleme, maddiyatta maneviyatta böyle yatırımlar yapma, sizin için bir şeyler üretme, sizin için bir çaba gösterme peşinde olduğunu görüyorum. Yani o kedi sizin ayağınıza gelecek, o bir gerçek. O kedi sizin ayağınıza gelir ama tabii onun gelmesi için de sizin de bir takım şartları yerine getirmiş olmanız lazım. Hani ne gibi diyeceksiniz? Öncesinde hani bu kişiyi istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu kişiyle tamam mısınız, devam mısınız? Hani aklınızdaki kişiler gelir gelmez gider, o ayrı bir konu. Ama siz hani ne istiyorsunuz? Önemli olan burada kolektif enerji ne istiyor? Sizin ne istediğiniz önemli. Yani aklınızdaki kişinin ne yaptığından çok sizin kendinizin kendi merkezinizde olması önemli. Yani siz zaten kendi merkezinizde olursanız hiç kimse sizi oradan sallayamaz. Hiçbir deprem size uğramaz yani. Çünkü Bir insan kendi merkezinde olduğu müddetçe dünya o kişinin etrafına döner durur. Ama yani siz kendi merkezinizde değilseniz bu defa siz insanların etrafına dönüp durursunuz ve kendi değerinizi sıfırlarsınız. Yani burada da sizin tek yapmanız gereken kendi öz değerinizin farkında olmak. Zaten hata kimdeyse onun adım atması gereken bir süreç var burada. Zaten burada hata karşı tarafta gözüküyor. Karşı tarafın hayatında bir kadın faktörü var. Bu kişi anne olabilir, arkadaş olabilir, eş olabilir, eski eş olabilir veya yasak aşklar olabilir. Ama burada bir kadının araya girmesi ön plana çıkmış. O kadının ortalığı karıştırması sebebiyle aklınızdaki kişinin de size değil de o diğer insana hani yönünü çevirmiş olması sebebiyle. Ya burada bir partner var aslında ama sizin ilişkinizin dengesini bozan bir kadın faktörü. Ama erkek olun, beni dinleyen taraf, isterseniz kadın olun. Burada önemli olan şu ki bir tanesi çok yani bayağı bir ortalığı karıştırmış ama bu karıştıran hani bayan, erkek değil. Bir tanesinin ortalığı karıştırması sebebiyle aklınızdaki kişi tercihini sizden yana değil de hayatındaki diğer partnerlerden yana tutmuş. Çünkü aklınızdaki kişi şunun farkında ki kendinin de hatalı olduğu durumlar var. Çünkü aklı beş karış havada gezen bir aklınızdaki kişi var. Yani burada aklınızdaki kişi şunun farkında, hani diyor ben seninle köklenmek istiyorum, güzel sağlam bir ilişki istiyorum dediği bir enerjisi var. Ve burada artık yepyeni bir sayfa açılacak. Sizi böyle eli kolu bağlı bırakan, sınırlayan, darlayan, yoran, üzen ne kadar durum varsa artık bunlara bir son verme taraftarı aklınızdaki kişi. Ama bütün bunlar da diyor ki hani ben seninle yüz yüze konuşmam gerekiyor. Hani yüzeysel konuşmak değil de böyle karşılıklı derinlemesine konuşmak istiyorum diyor. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Evet, şimdiye kadar yıkılmış olabiliriz. Hani bazı araya farklı insanlar girmiş olabilir, farklı partnerler girmiş olabilir. Ama aklınızdaki kişi hayatına giren hiçbir partnerle zaten dikiş tutturamamış. Hani sizden önceki partnerlerle de sizden sonrasında da hayatına giren hiçbir partnerle dikiş tutturamadığı yönünde bir enerji verdi burada. Zaten burada yani bu kişi sizinle köklenmek istiyor. Hayatına başkaları girmiş çıkmış, o şu anda zaten söz konusu bile değil. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bir karar verdim. Verdiğim karar doğrultusunda da seni seçtim. Benim seçimim yönüm senden yana. Eğer sen de istiyorsan güzel bir kavuşma bizleri bekliyor. Ama tabii ki diyor bazı şeyleri hani yüzeysel geçmeyeceğim. Oturacağım seninle karşılıklı birebir bir şekilde paylaşacağım diyor. Çünkü paylaşması gereken kafasında oluşturduğu yeni fırsatlar, yeni planlar, yeni durumlar söz konusu. Yeni işler belki, işte güçle alakalı belki ortaklı bir teklif alabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle eğer yaptığınız iş, yaptığınız sektör ve meslek aynıysa burada bir ortaklık da söz konusu. Bilginiz olsun.
Ya bu kişi açık ve net ez cümle şunu söylüyor. Yani diyor ki ben seninle köklenmek istiyorum. Hayatım diyor seninleyken güzel ve ben hayatımı diyor seninle daha da güzelleştirmek istiyorum. Çünkü araya kimler girerse girsin bu kişi sürekli şunun farkında. Hani diyor ki hiç kimse sen gibi olamadı. Yani senin tırnağın etmedi diyor. Senin saçının bir teli etmedi diyor. Çünkü çok fazla yıpranmışlık enerjisi var burada. Yani hem sizinle hem başkalarıyla hani denemiş ama bu denenmişlik sonucunda da çok hüsrana uğramış şeklinde görüyorum. Çünkü diyor ki ben hatalarımı farkındayım. Çok hatalar yaptım geçmişte. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Ben diyor seninle hatalarımı konuşmak istemiyorum. Geleceğe dair çok güzel yepyeni planlar konuşmak istiyorum. Eğer sen de varsan yepyeni bir yola çıkalım. Ben zaten gelip hatalarımı telafi edeceğim. Senden sonra diyor zaten şunu da anladım diyor. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kart seçmek istemiştim. Kart da kendine attı zaten. Fare metaforu geldi. Gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan bir enerjisi varmış. Ama şimdiki enerjisi nasıl? Ona bir bakacağım. Ha, rüzgarın ruhu verdi. Gelip geçici olan durumlar kısa vadede gündem olabiliyor. Rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor dedi. Bir kart daha istiyorum. Bir enerji daha orada anlatmak istiyor çünkü. Volkan'ın ruhu verdi. Yani içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışa vurmak istiyor. Öfke ve sinir doğru orantılı olarak seni ele geçirebilir demiş. Yani içinde patlamaya hazır olan bir volkan var. Yani bu patlama ama güzel bir patlama. Burada da bir kart verdim. Ey sevgili diyor, benim ruhum sana sadık, senin engellerinin de farkındayım. Ama burada yine eksik kaldı. Bir tane daha bir enerji alacağım orada. Zaten onu kendi verdi ama yani çok anlatmak istediği şeyler var. O yüzden. Aşkın canımı acıtıyor. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum dedi. Ya konu o değil aslında da şunu anlatmaya çalışıyor. Beni bırakıp gideceksen ha boş yere kabuğumdan çıkarma beni, yalnızlığa alışkınım. Yani diyor ki benim seninle alakalı içimde patlamaya hazır olan bir volkan var biliyorum. Hatalar yapmış olabilirim ama diyor sana geldiğim andan itibaren daha net, daha sağlam bir şekilde geleceğim. Yani senin korkuların var, senin engellerin var. Hani sen hiçbir şey eskisi gibi istemiyorsun ama diyor bizim konumuz eskiler değil. Yepyeni bir sayfa. Yani aklınızdaki kişi geçmişi geçmişte bırakmış. Hiçbir şey, hem de hiçbir şey ne maddiyatta ne de maneviyatta eskisi gibi olmayacak. Bu insan diyor ki ben senin hayatına değdiğim andan itibaren her şeyi paylaşacağım. Maddi manevi sana yatırım yapacağım. İmkanlarım neyse diyor. Yani elinde neyi varsa Her şeyi sizinle paylaşmaya hazır olan, yani ama bu paylaşırken de hayatını, ömrünü, şartları, yani her şeyi sizinle paylaşmak isteyen, sizinle güzelliklere doğru adım atmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Yani bu insan belirli yollardan geçmiş zaten. Belirli hatalardan da hani geçtiği için diyor ki ben senin değerini, kıymetini anladım. Yani sana karşı zaten içimde patlamaya hazır olan bir volkan var. Kızgınım. Yani senden çok ben kendime kızgınım. Çünkü çok yanlışlar yaptım. Aklım beş karış havadaydı. Her çiçekten bal koklamaya çalıştım ama diyor kokladığım bütün çiçekler de elimde soldu gitti. Çünkü diyor yani hiçbiri sen etmedi diyor yani. Buradan da bir hakikat sözlüğümüzden bir laf duyalım. İlim meclislerinde aradım kıldım talep, ilim geride kalmış, illa edep illa edep, Yunus Emre'den geldi. Yani şimdiye kadar evet bu kişi çok edepsizlikler yapmış. Bu kişi bunun farkında. Yüzünüze hani yüzüne yüzüne çarpmaya gerek yok. Çünkü orada çok aklı beş karış havada enerjiler içerisindeymiş. Ama yani şu anda da neyin ne olduğunu farkında bu insan. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın, ya siyahı ya beyazı seçeceksin dedi. Bu da güzel çünkü şimdiye kadar kendi iç dünyasında belirli ikilemler varmış. Yani hani sizi mi seçsin başka diğer tarafım. Yani size gelse size güvenemediği durumlar varmış. Yani ortalığı karıştıran insanlar sebebiyle üçüncü kişilerden hani üçüncü kişilerin arayı karıştırması, onların kafasını yıkaması, beynini yıkaması, onların hani dolduruşa getirilmesi yüzünden aslında bu ilişki zarar görmüş. Öyle söylüyor. Yani bugünkü enerji böyle bir enerji. Çünkü her gün kolektif enerji değişir. Yeni yeni insanlar aramıza geldikçe enerjiler değişir. O yüzden aklınızdaki kişilerin enerjisi bugün bu doğrultuda. Hani kartlar, enerjiler ne yönde geliyorsa ben o şekilde zaten anlatıyorum. O yüzden geçmişi geçmişte bırakarak dinleyin bu açılımları. Çünkü yani bu insan diyor evet geçmişte Kazanova'ydım ama şimdi yani sadakatli bir insan haline dönüşmüş. Sadık bir eş modunda şu anda. Yani hazır paket. Geçmişi hani geçmişte bırakmış, hatalarından ders almış, çok güzel dersler almış. Bu kişi çok akıllanmış yani onu söyleyeyim. Enerjisi çok duru, çok saf, çok ne istediğini biliyor. Ayakları yere sağlam basan bir enerji var. Yani burada hani gelir geçer bir enerji değil. Eğer bu açılımdan sonra aklınızdaki kişilerden geri dönüş olursa bilin ki bugün içerisinde veya bu açılımı dinledikten sonra bu kişi size geldiği zaman sağlam gelir. Şunun farkında, yanlış hata oynamış, kaybetmiş, yüklü kaybetmiş, maddiyatta maneviyatta kaybetmiş. O yüzden de diyor ki sen benim bereketimsin, sen benim kaderimsin. Ben diyor artık hani çok zeki bir insanım, çok seçici bir insanım. Aklınızdaki kişi çok seçici, böyle çok böyle şey kılı kırk yaran, dedektif gibi bir insan. Yani Nasıl söyleyeyim, en ufacık bir hatanız hani buluttan nem kapmasına sebebiyet olmuş olabilir, sebebiyet vermiş olabilir. Çünkü hani en ufacık hatada böyle kırlanan, onu büyüten büyüten hani böyle pireyi deve yapan bir enerjisi varmış. Ama diyor ki ben şu anda diyor hani gözlerimi açtım, hem de dört açtım gözlerimi. Hani kim doğru kim yanlış anladım. Evet, eskiden çok seçici olduğu için, çok zeki bir insan olduğu için yani kırılmak, üzülmek veya yalnız bırakılmak, terk edilmek istememiş bu insan. Ama diyor ki ben şu saatten sonra diyor seni istiyorum. Benim kararım sensin. Seninle bir yola çıkacağım, kökleneceğim. Evliyseniz sizin ilişkiniz yeniden toparlanacak. Eğer bekarsanız da bu ilişki evliliğe doğru ilerler. Aklınızdaki kişilerin sizinle iletişime geçmesinden sonra çok güzel bir enerji var. Yani bu kişi artık zekasını boş insanlarla hani böyle seçerek, seçici bir şekilde ilerleyerek değil de, çünkü her çiçekten bal koklamasının sebebi de aslında bu insan özünde köklü bir ilişki istemiş. Yani ben yalnız kalmak istemiyorum. Doğru insanı arıyordum. Aradım aradım bulamadım. O yüzden dedi ya zaten burada hani ilim meclislerinde dedi aradım kıldım talep. Yunus Emre'den geldi. İlim meclislerinde aradım kıldım talep. İlim geride kalmış, illa edep illa edep dedi. Yani aramış, bir arayıştaymış. Çünkü biraz böyle hani seçiciymiş. Çok böyle her insana güvenen bir tip değilmiş. Böyle en ufacık şeyde de kendini geriye çeken, kapatan, daha sağlam, ayakları yere sağlam basan insanlarla olmak isteyen bir enerjisi varmış. Çünkü diyor bu insan ben köklenmek istiyorum. Hani köklenmek istediği için de yanlış insanlarla olmak istememiş. Hani bir insan olsun benim istediğim gibi olsun. Ama yani bu biraz onun dünyasında önemliymiş. Yani diyor ki hayatıma gelen insanı diyor benim istediğim şartlar ve doğrultularda diyor istedim. Belki diyor hatayı burada yaptım. Çünkü senin doğruların bana tersti. Hani senin doğrun benim yanlışımdı belki. Hani belki farklı dünyalardan hayata baktınız, farklı pencerelerden baktınız. Ama diyor ki bu kişi ben çok zeki bir insanım. Yani zekamın kurbanı oldum dediği bir enerjisi var. O kendi zekasını biraz boş yanlış insanlara çalıştırmış, yanlış sonuçlar elde etmiş. Hani diyeceksiniz bu kadar zeki bir insan hata yapar mı? Yapar. Hatayı zaten şurada yapmış. Çok fazla arayışlardaymış. O arayışının sebebi de doğru insanı bulabilmek için. Doğru insanı da bulamamış. Bulamadığı için de şunun farkına varmış. Hani diyor doğru insanı bulamadım ama diyor senin ne kadar değerli bir insan olduğunu anladım. Anladığım andan itibaren ne diyor? Seninle olmak için daha böyle bir güçlendim. Daha böyle güzel sağlam kararlar verdim dediği bir enerjisi var. O yüzden aklınızdaki kişi yani şu anda size gelirse çok net gelecek. Çok güzel bir açılımdı ama Rumi'den de bir söz duymak istiyorum. Çünkü yeterli gelmedi. Sanki bir şeyler daha söylemek istiyor. İçi böyle kıpır kıpır. Yani size anlatmak istediği çok planları var. Çok sizinle alakalı durumlar, güzel durumlar var. Yani bu insandan haber alırsanız bilin ki bu insan çok güzel planlarla, çok güzel hayallerle size geliyor. Ve bu kurduğu hayallerin hepsine de size oturtturmuş zaten. Merkezinde siz varsınız. O yüzden dedi ya zaten maddiyatta, maneviyatımda her şeyi dedi senin için yani senin ayaklarının altına sermeye hazırım. Hayatımı, ömrümü senin yollarına sereceğim dedi. Güzel. Bu enerji çok süper bir enerji şu andaki.
Kılıçların ikilisini verdi Rumi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Yani bunca şeyi ikinizin de saf bir hale ulaşabilmeniz için yaşamışsınız. Yani çok güzel geliyor kartlar. Yani bin bir türlü mana çıkar ama az öz anlatmaya çalışıyorum ama enerji çok temiz. Ne istediğini bilen bir insan bu. Yani bu insan gelirse lütfen ama lütfen tekrar tekrar altını çiziyorum. Lütfen bir şans daha verin bu insana. Çünkü çok güzel bir enerjiyle gelecek yani. Ve geldiği andan itibaren de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her şey çok köklü, çok sağlam bir şekilde ilerleyecek. Güzel bir aşkla, maddiyatta, maneviyatta güzel bir bolluk enerjisiyle ilerleyecek. Çünkü burada ağaç kartıyla veriyor. Ağaç kartı köklenmeden bahseder. Köklenmek, hani toprağa o köklerini salabilmek, ayakları yere sağlam basan bir enerji demektir. Yani ağaç gibi hani dallanıp budaklanmak, güzelleşmek istiyor ama güzelleştiği her adımı da sizinle atmak istiyor. Yani sizin hayatınızın hem merkezi olmak istiyor hem de sizin onun hayatının merkezinde olmanızı istiyor. Yani çok güzel, hani çok böyle içi dolu dolu anlatmak istediği çok şey var. Ama bunu işte yaşayarak göreceksiniz. Çok güzel yani planları var sizinle alakalı. Pir dedi burada da. Bir bilgi her iki dünya için rahmettir dedi. Yani bir bilge her iki dünya için rahmettir. Çünkü şöyle ilişkide hani bir taraftan bir taraf, hele hele de yani özellikle hatayı yapan taraf pire dönüşmüşse, yani bir bilgeye dönüşmüşse orada o bilge zaten yaptığı hataları çok güzel telafi eder. Yani pir kartı aslında bundan bahsediyor. Yani bu kişi diyor ki hamdım piştim elhamdülillah. Çok yanlışlar yaptım. O yaptığım her yanlışta da senin değerini daha da öğrenmeye başladım. Senin ne kadar değerli bir insan olduğunu, senin ne kadar kendi belki sınırların olduğunu, kendi doğruların olduğunu, belki senin o doğruların da benim işime gelmediğini şu an bir kere daha öğrenmiş oldum diyor. Yani çok güzel bir enerjisi var. Kılıçların süvarisi. Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Allah da o refahı vermiş, aklınızdaki kişi geliyor ama gümbür gümbür geliyor. Çok güzel geliyor. Burada güzel saf bir sevgi var. Tertemiz bir insan, tertemiz bir enerjiyle geliyor. Kolektif enerjisiniz ama ona rağmen enerji çok güzel aktı oradan bana. Lütfen bu insan gelirse bir şans daha verin. Ya bir şans daha verin en azından, güzel kırmadan, incitmeden. Oturun böyle bir kahve için, bir çay için bir şeyler yani yapmaya çalışın. Bir saat ayırmaya çalışın yani. En azından hani bir 30 dakika da olsa, bir yarım saat bile olsa bu insana vakit ayırmaya çalışın. Çünkü bu insan çok güzel geliyor. Çok güzel planları, hayalleri, umutları var. Yani size dair aklınızdaki kişinin çok güzel böyle umutları var. Çok güzel planları var. Geleceğinin merkezine sizi koymuş. Bir insan bir insanın dünyasının merkezine koyarsa zaten ama dengeli bir koymaktan bahsediyorum. Burada denge var çünkü aklınızdaki kişi çok hatalar yapmış. Ne istediğini biliyor. Biraz hani böyle kendi sınırlarını bilen bir insan. Kendi sınırlarını bilirken de ama diyor ki arada diyor senin için kendi sınırlarından esneklik yapabilirim, esneyebilirim. Yani benim işime bile gelmese sırf senin mutlu olacağını bileceğim için senin için diyor her şeyi yaparım bu saatten sonra. Yani senin bir dediğini iki etmek istemiyorum.
Hani eder de etmek istemiyor. Çünkü diyor ki ben senin kıymetini çok güzel anladım. Çünkü burada pir kartı dedi ya, bir bilgi her iki dünya için de rahmettir. Yani o rahmet her ikinize de ulaşmış durumda. Çünkü Rumi'yi çok severim. Çok güzel şeyler söyler. Yani taşı gediğine oturtturur yani, böyle bir laf ettiği zaman çok güzel eder. Rumi de yani 3 tane çok güzel kart verdi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Yani Musa da Firavun da hani biliyorsunuz Musa zaten peygamberimizdir. Firavun da yaptığı kötülüklerin zaten haddi hesabı yok. Toprak bile kabul etmedi biliyorsunuz. Yani Firavun gibi değil de bu kişi Musa'nın yolundan giden, Musa gibi saf ve temiz bir halde size gelme adımları içerisine girmiş. Yani bu kararı almış kendi iç dünyasında. Eğer diyor ki sen bana izin verirsen seninle çok güzel bir yola çıkacağım. Yani bir yastıkta kocayacağınız bir ilişki var burada. Çok güzeldi. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Aklınızdaki kişi canı gönülden, yürekten sizi sevmek için geliyor. Bu insana bir şans daha verin. Kolektif enerjisiniz ama hepiniz de verin. Yani iyisi kötüsü. Şimdi hani geçmişi geçmişte bırakın her şeyle, azıyla, çoğuyla, eksiğiyle, gediğiyle her şeyi geçmişte bırakın. Aklınızdaki kişiden size bir dönüş olursa bu açılımı dinledikten sonra lütfen ama lütfen altını ısrarla çiziyorum. Bir şans daha bu insana verin. Yani kaybedeceğiniz hiçbir şey olmaz ama kazanacağınız çok güzel bir dostluk olur en azından. Yani bir dost kazanmış olursunuz. Çünkü bu insan hani dost bile kalsa sizinle sizi asla incitmez. Öyle bir enerji var. Öyle akıllanmış, öyle çok güzel dersler almış. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.